Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere araştırma yöntemleri dersi ve TUBİTAK 2209 kapsamında yaptığımız öğrenci hemşirelerin afete hazırlık inanç durumlarının afete müdahaleye öz yeterlilik düzeylerine etkisi adlı konu başlığımızı sunacağım. Araştırmamızı da danışan doktor öğretim üyesi Melike Durmaz yönlendirdiğinde yapmış bulunmaktayız. Girişimizden başlayacak olursak, afetler yaşamın olağan akışını bozarak bireylerin fiziksel, psikolojik ve toplumsal açıdan etkileyen ve Türkiye'nin farklı türlerde yüksek afet riski altında bulunduğunu gösteren olaylardır. Sağlık hizmetleri bu etkilerin azaltılmasında kritik rol üstlenmekte olup hemşirelerin afet yönetiminin tüm aşamalarındaki sorumlulukları onların bilgi, tutum ve inanç düzeylerinin yüksek olmasını gerekli kılmaktadır. Afetlerde etkin müdahale için yalnızca sürekli eğitimin yeterli olmadığı, hemşirelerin afete hazırlık inançlarının da güçlendirilmesi gerektiği vurgulanmaktadır. Araştırmalar hemşirelerin afet hazırlık düzeylerinin ve öz yeterliliklerinin genellikle yetersiz olduğunu, bunun da afet yönetimi sürecinde etkili rol olmalarının zorlaştırdığı ortaya koymaktadır. Bu nedenle hemşirelik öğrencilerinin afet hazırlık inançları ve müdahaleye öz yeterliliklerinin değerlendirilmesi, geleceğin sağlık profesyonellerinin afetlere etkin biçimde müdahale edilmesi açısından büyük önem taşımaktadır. Bu araştırmanın amacı hemşirelik öğrencilerinin afet hazırlık inanç düzeylerini belirlemek ve afete hazırlık inançlarının müdahaleye öz yeterlilikleri üzerindeki etkisini incelemektir. Araştırma sorularımıza gelecek olursak birinci sorumuz hemşirelik bölümünde öğrenim gören öğrencilerin afete hazırlık inanç düzeyleri nedir? İkinci sorumuz hemşirelik bölümünde öğrenim gören öğrencilerin afete müdahaleye öz yeterlilik düzeyleri nelerdir? Üçüncü sorumuz hemşirelik öğrencilerinin afete hazırlık inanç düzeyleri ile afete müdahaleye öz yeterlilik düzeyleri arasındaki anlamlı bir ilişki var mıdır? Yöntemimiz bu çalışma hemşirelik öğrencilerinin afete hazırlık inançları ve afete müdahaleye öz yeterlilik düzeyleri arasında ilişkiyi belirlemek amacıyla yürütülecek tanımlayıcı ve ilişkisel türde bir araştırmadır. Evren ve örneklem. Araştırmanın evreni ve örneklemi Selçuk Üniversitesi Hemşirelik Fakültesi'nde öğrenim gören 3. ve 4. sınıf öğrencileri oluşturacaktır. Örnek seçiminde olasılıksız örnekleme yöntemlerinin gelişigüzel örnekleme tekniği kullanılacaktır. Veri toplama araçları kişisel bilgi formu araştırmacı tarafından literatüre dayalı olarak hazırlanmıştır. Formda yaş, cinsiyet, sınıf düzeyi, genel not ortalaması, afet hemşireliği dersi alma durumu, afetlerde rol alma isteği ve afetlere müdahale gerekliliğine ilişkin 7 soru yer almaktadır. Genel afet hazırlık inanç ölçeği, sağlık inanç modeli temelli geliştirilmiş bir ölçektir. Türkçe geçerlilik ve güvenilirlik çalışması tamamlanmış olup yüksek puan afet hazırlık inancının güçlü olduğunu göstermektedir. Ölçek bireylerin afetlere yönelik inanç, algı ve hazırlık düzeylerini ölçmektedir. Afete müdahale öz yeterlilik ölçeği ve arkadaşları tarafından geliştirilmiş, Kocaçağan ve Türe tarafından Türkçe uyarlanmıştır. Ölçek 19 madde ve 3 alt boyuttan oluşmaktadır. Yerinde kurtarma etkinliği, afet psikolojik hemşirelik yeterliliği ve rol uyum yeterliliği 5 Likert tipindedir. Yüksek puan yüksek öz yeterlilik düzeyini göstermektedir. Ölçeğin toplam Cronbach alfa sayısı 0.96 olarak hesaplanmıştır.
Genel afet hazırlık inanç ölçeği, sağlık inanç modeli temelli geliştirilmiş bir ölçektir. Türkçe geçerlilik ve güvenilirlik çalışması tamamlanmış olup yüksek puan afet hazırlık inancının güçlü olduğunu göstermektedir. Ölçek bireylerin afetlere yönelik inanç, algı ve hazırlık düzeylerini ölçmektedir. Afete müdahale öz yeterlilik ölçeği, Lee ve arkadaşları tarafından geliştirilmiş, Koca Çağan ve Türe tarafından Türkçe'ye uyarlanmıştır. Ölçek 19 madde ve 3 alt boyuttan oluşmaktadır. Yerinde kurtarma yetkinliği, afete psikolojik hemşirelik yeterliliği ve rol uyum yeterliliği 5 Likert tipindedir. Yüksek puan yüksek öz yeterlilik düzeyini göstermektedir. Ölçeğin toplam Cronbach alfa sayısı 0.96 olarak belirlenmiştir. Etik boyut, araştırmanın Helsinki Bildirgesi ilkeleri doğrultusunda yürütülecektir. Etik onay Selçuk Üniversitesi Hemşirelik Fakültesi Girişimsel Olmayan Klinik Araştırmalar Etik Kurulu'ndan, kurum izni ise Selçuk Üniversitesi Hemşirelik Fakültesi Dekanlığı'ndan alınacaktır. Katılımcılara araştırma amacı açıklanacaktır. Bilgilendirilmiş gönüllü formu imzalatılacaktır. Ayrıca genel afet hazırlık inanç ölçeği ve afete müdahaleye öz yeterlilik ölçeği için Türkçe geçerlilik ve güvenilirlik çalışmasını yapan yazarlardan e-posta yoluyla kullanım izni alınmıştır. Evet, sunumumuz bu kadar.